Basın mensubu dostlarımız, BESİAD iki bin yirmi altı Geleneksel, Geleneksel Yılbaşı Sokak Partimizin basın açıklamasına hoş geldiniz. Nazik davetimizi kırmayıp bizimle burada olduğunuz için öncelikle teşekkür ediyorum. E, bildiğiniz üzere BESİAD e, tam yirmi iki yıldır Bodrum'da sosyal dayanışmanın, birlikteliğin ve üretmenin güçlü temsilcilerinden biri. Biz her yıl olduğu gibi bu yılda yeni yıla sadece eğlenerek değil, iyilikle, umutla ve birlikte girmenin heyecanını yaşıyoruz. iki bin altı yılına girerken geleneksel yılbaşı sokak partimizi Racing Car Cafe'nin sıcak, otantik atmosferinde yirmi on dokuz Aralık iki bin yirmi beş Cuma akşamı saat yirmide tüm Bodrum halkına açık şekilde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bu yılda gecemizde müzik, eğlence ve sürprizler, en önemlisi dayanışma olacak. Retrobüs sahnede canlı performansıyla bizlerle olacak. Gecenin sunuculuğunu ve moderatörlüğünü ise değerli isim Necmi Yapıcı üstlenecektir. Ama bu gece bizler için sadece bir eğlence gecesi değil. Bu gece bir çocuğun umut gecesi olmasını hedefliyoruz. Geçtiğimiz yıl hatırlarsınız yine Yılbaşı Sokak Partimizde Ali Bebek için, rahmetli Ali Bebek için düzenlediğimiz açık arttırmada yaklaşık beş yüz bin lira gibi bir çok kıymetli bir bağış toplamıştık. Ne yazık ki Ali Bebek'i kaybettik ama onun adına toplanan o umut başka bir çocuğun yaşamasına sebep oldu. Bu yılda kas hastası Eymen için beş büyük kulübümüzün, e, imzalı formalarını yine, e, etkinliğimizi açık arttırmaya çıkarmayı planlıyoruz. Elde edilecek tüm geliri, forma gelirini Eymen'in kampanyasına aktarmayı sizlerin huzurunuzda BESİAD olarak, e, söz veriyoruz. Biliyoruz ki, e, bu çocuklar toplumumuzda her geçen gün artıyorlar ve bizler sadece bunlara seyirci kalamayız. Bir el uzatmak, bir ses olmak, bir umut olmak zorundayız. Gecemizde ayrıca çekilişlerimiz olacak. Birbirinden güzel hediyeler katılımcılarımızı bekliyor. Yani eğlence, müzik, umut ve iyilik hep bizimle birlikte sahnede olacak. Bu güzel gecenin gerçekleşmesinde en büyük desteği sağlayan ana sponsorumuz BESİAD üyelerimizden Yıldız Solar'a ve katkı sunan tüm Gold, Silver ve Bronze sponsorlarımıza, ayrıca, ayrıca yaklaşık iki yüze yakın BESİAD üyemizin büyük özverisine gönülden e, teşekkür ediyoruz. Bugün bu gece yalnızca üyelerimize değil, tüm Bodrum halkına açıktır. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Ee, bu ortamda Bodrum'a bir umut gelmesini çok arzu ediyoruz. Herkesi davet ediyoruz. iki bin yirmi altıyı birlikte umutla, müzikle, iyilikle girmeyi istiyoruz. Ee, bu gece kahkahalar atacağız, dans edeceğiz ama bir yandan da bir çocuğun hayatına umut olacağız. Bizler BESİAD olarak inanıyoruz ki sivil toplumun gücü budur. Birlikte olunca kentimize iyilikleri getirebiliriz, başarabiliriz. Birlikte olunca birlikte iyileşebiliriz. on dokuz Aralık Cuma akşamı saat yirmide Racing Car Cafe'de buluşuyoruz. Kalbinizle gelin lütfen, umudunuzla gelin ve Eymen'e umut olmaya gelin. Hepinize şimdiden e, huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Böyle.
Başka S T K'lar da katılacak mı bu?
Tabii ki Bodrum'daki birçok sivil toplum örgütüne şu anda davetiyelerimiz ulaştı. Odalarımıza davetiyelerimiz ulaştı. Milas, Bodrum. Herkesi davet ediyoruz. Genelde e, BESİAD'ın Yılbaşı Sokak Partisi esasında e, kente bir umut getiriyor. Birçok aktivitemiz var ama biz biraz daha erken yapmayı hedefliyoruz. Ee, orada o, olduğu zaman o kalabalık bizi çok mutlu ediyor. Ee, hep beraber güzel dileklerle girmiş oluyoruz. Ee, BESİAD'ın en büyük yaptığı esasında organizasyon her sene başında. Ee, sizlerin huzurunda bunu hem açıklayarak hem daha fazla insana duyurmak için e, sizleri buraya davet ettik. Her yıl şimdiye kadar Oasis'te yaptık.
Evet, onu soracaktım. Hep Oasis'teydi.
Ee, bu sene ilk defa farklı bir mekanda yapıyoruz. Çok güzel bir ortam, çok güzel, geniş bir ortam. Ee, iyi hazırlanıyoruz, dersimize iyi çalışıyoruz yönetim kurulu olarak, ekip olarak. Ee, bütün basın mensupları olarak sizleri de orada görürsek çok mutlu oluruz.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz.